Totem atmadılar mı?
Atmadılar galiba.
Onu totem var orada.
Yani nasıl
Bottayım. Kayısının flash'ı yok
Şurası totemli.
Adam yok bu arada, sonradan geldim.
dedik.
Ama lane yarram gibi gittiği için Eren kardeşim.
Var mı agresif buraya?
Yuva bağlı ve buz doğan, ruh gezen ve ateş doğan.
Yürüdüm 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 yürüdüm.
Tüm Freljordlular kandaşım.
Agresif agresif. Eren bana atacak stun'ı. Şuna vur vur vur. Tamam.
Legends never die.
Eren şuna.
Bariyeri var kanka.
Kaçamaz.
Bariyerini sikeyim ya. Vatandır bariyer.
Oo ne?
O ananı sikeyim adam. İşan aldı resmen.
Kanka sniper.
Feci vurdu.
Hiçlik her yere uzanır.
Vallahi VP deriz. Vallahi VP deriz.
Benim de öyle.
O benim de yok.
Lissandra 6 level. Lissandra 6, ben 6 değilim.
Tayyip, Tayyip. İyi öldüm ben o zaman. İyi tamam.
Niye öleceksin oğlum?
Ne bileyim manam yoktu ya.
Soğuğun insafı yok.
Sen ölme.
Oynuyorum. Oynarım burayı. Oynarım burayı.
Ölme.
Ölüyordun. Aldın onu. Aldın onu.
Bariyeri var.
İşte buzdoğanın öfkesi.
Ya bariyerinin amına koyayım ya. Sabahtandır bariyer var, bariyer var deyip oyun oynamadın Eren. Oyna da bariyeri gitsin
Tamam.
Svart sıcak kanı.
artık kanka adamın.
Elinden
Bir saniye.
Ne?
gelen bu mu?
Lane'e ulti atıyor değil
Seni
Sion ulti attı.
mi?
öldürmek çok kolay oldu.
Apo sendeyim.
Ananın amcı.
Ya yok mu kimse ya beyler? Cana bak. Eren ölürsün bu arada bak. Adam iyi atıyor.
Bir saniye. Sıçra W yapmak istiyorum üzerine ya. Tutma ihtimali.
Apo alıyorsun değil mi kardeş?
Alırım alırım alırım.
O evet.
Eyvallah.
Halkım sadece soğuğu ve zorluğu biliyor.
Beyler bota yürüyorum.
Ben onlara barışı
Kanka.
Bunu map'in sonuna kadar at.
öğreteceğim.
Tayyip buzdan mı alayım sence üçlü mü?
Bir saniye.
Amına koyacağım kanka. Efendim, buzdoğan al ya. Kestim, Lissandra var.
Ama savaşa hazır ol.
Andra nerede lan? Bilmiyorum.
Buralarda bir yerde
Ultime 20 saniye
Geldim
muhtemelen
var.
geldim.
Geldin de.
Geldim.
Tuttum. Gelmem ki.
Yasuo yok.
Çabuk hemen.
Al Tayyip'im al, sende kalsın, sende kalsın.
Aha buna da var mı flash?
Yasuo yok.
Bekle, bekle bakayım, bekle bakayım, bekle bakayım.
Yasuo yok.
Ulti atacağım.
Ay, ay, ay.
Annen, annen, annen var mı bana, var mı bana, var mı bana?
Yok. Yok yok.
Ama yok biz öldük amına koyayım.
Yasuo çıktı kanka ya.
Buradan bir escape olur mu slow? Flash atarsa öldük.
Yasuo.
Değdi Q.
Kardeşim büyük oğlum.
Manam yok bak
Halkımın
Döndü.
ona göre.
Ama item bitirmiş ama.
kurtaracağı bir ulus düşlüyorum.
Manam yok bak şimdiden söylüyorum. Manam yok fightlamayalım. Neyse fightlayacağız.
Iskalamayın.
Al aldım kesti.
Tugay'ın bak baba ne yapıyor? Tugay'ın bak ne yapıyor? Tugay, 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 Tugay.
Selin'le mi öldü öldü öldü.
Sion ultim var.
Eren o yaşamıyor kanka.
Göremiyorum.
Kere sen.
Yapma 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 oğlum yapma.
Skill atman lazım artık. Çok iyi. Q'yu kaçırdın, ödüm koptu biliyor musun?
Evet doğru.
Alır falan diye. Sakin oğlum, kardeşini öldürtür mü seni orada manyak?
Aldım bari onu aldım.
Güzel.
Bir buzdoğanla dövüştüm.
E'ne mana harcama. E'ne mana sakla yani.
Ölmekten başka ne bekliyordun?
Ya pingler. Orada iki tane totem var.
Ben bir savaş anasıyım.
Aa şey geldi.
Tek azına yemin.
W basamadım.
Pek çoğundan yemin aldım.
Allah bana onu.
Atacağım. Atacağım atacağım.
Anladım.
Hazır mısın?
Alamaz.
Üzerlerine yürü. Üzerlerine yürü. Üzerlerine yürü.
Çok minyon var. What?
Bana mı geliyor?
Tuttum.
Kafa gibi ya.
Kabilem kuzeye barış getirecek.
Oo.
Oo gerçekten oo.
Kısa sürdü lan. Amına koyayım. Aldın onu. Benim şeye değdi. Ha geldi.
Yok kanka bariyer işte bariyer farkı.
Ben niye? Aa.
Arındır girdim.
Kanka ben bu maç
Onun ne sikime girdin ki?
Syndra'yı şey sandım ben support. Bir de Elis Melis diye. Type'im neyse onu kes sonra sorayım. Bunu type sürekli meşgul.
Ya kanka sikeceğim şu demir soları bir bitmedi amına koyayım.
Hayır type bariyer yok type. Hala
Hepimiz
Biz burada.
bana oynuyor.
kardeşiz.
Hala bana oynuyor.
Kandaşız.
Onlar hala burada. Ne oluyor kardeş? Yöntem ne lan? Yeni mi geldi?
Sion yok bak.
Burada.
Tugay'ım oynayamayız bak can.
toptayım yine.
Ha. Şöyle bir W sallarım.
Ata Eren canı yok.
Yokluk içinde büyüdüm.
Bir Syndra var mı diye sağa sola bakıyorum.
Kılıç ve yollular gibi.
Oo, sağ geldi.
Maymun Nuri ne amına? Otoban Müge, Maymun Nuri.
Oha, TP geldi aşağı amına koyayım.
Sion ne alaka lan TP?
TP attı işte.
Sion TP.
Vay amına koyayım oynuyor.
Of.
Ben atacaktım da ben gele.
Mındesi seni ya.
Olacağı yere atarsın. Öngörülü olmak budur.
Benim adım Bond. 07 Bond Tugay'ım. Geliyorum.
Oo, ben ölüyorum.
Ölmeyeceksin. Ulti salladım. Tutarsan oynarım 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 oynarım.
Uzağa!
Ama çok minyon var önünde.
Çabuk saldır.
Oğlum buna neden dalmıyorsun?
Kanka Lis'i yakaladım.
Gördüm, mantıklı yaptım. Mantıklı yaptım.
Kai'Sa'yı pardon. Word Tugay'ım ya.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Evet.
Birlikte Avarosa'yız.
Bekleyin ananızı sikeyim.
Ya kendi kendine takip eden skill olabilir mi kanka?
Eren kardeş mid wave'i alıyorum. Eren oraya Yasuo geliyor kardeş. Geri gel.
Ultim 5 saniye. Buraya tekrar oynarım ha, ultim geliyor. İlk Kai'Sa'yı kesersek her şey çok kolay.
Bu sana son uyarım.
Geliyorum, geliyorum. Erencan buraya ayık kal. Tuttu bak bizim adam.
Öl artık.
Allah yapacağım var.
Bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Vallahi beni keser bu da alsam.
Apo'da hasar yok lan.
4 dedi mi?
Yunus kanka.
Kapom.
Geldim. Bu ne? Ne bu? O hasar neydi?
Oh!
Ananı yırtayım.
Ne kadar fet ya.
Abi iki.
Yok.
Gerçi ultisi yok, evet kesebiliriz.
Geliyorum oğlum.
Gel gel, tek bu, tek bu, tek bu, tek bu.
Aha senin kucağına.
Buz acı değildir. Buz teslimiyettir.
Furkan aldık mı onu?
Şuraya doğru atıyorum.
Ben aldım bunu.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmıyorum.
Ölmezsin. Ölmezsin.
Sen diğer taraftan da oyna Tayyip.
Bu ne oğlum?
Kanka şuraya atlayacağım.
Neyse slow'u yedi o ya.
Kesin stun atacağım.
Ben bir şekilde kendimi kesiyorum ama.
Anivia, bize rehberlik et.
Ya senin ananı sikeyim ben ya.
İşte buzdoğanın öfkesi.
Sandra'yı sen kesemedin mi lan?
Çocuğu. Lan Elis
Bravo.
Bu ne kanka?
var, nasıl keseyim?
Elis mi geldi oraya?
Sıva, bebekler bile
Lan tabii ben Elis'ten kaçtım yoksa
Ha, ben
senden daha iyi
Lissandra'dan niye kaçayım?
Öl
ne bileyim oğlum.
dövüşür.
artık.
Lissandra senin kucağına atladı ya dedim.
Oğlum eskiden buna sinsi pençe girip o haliyle atlıyor diye üstümüze.
Evet.
Eyvah. Vermeye bas.
Oo, kaçıyorum.
Madem öyle.
Ulti desteği verebilirim. Ebedi bitti, ebedi o.
Şu acil okan olması lazım.
Hızlı hareket eder ve iyi kullanırsan savaşırsan
Sen bir ölme de ilk önce. Ulti desteğini kendine ver. Çok iyisin.
Freljord'a barış gelecek.
Oynarız buraya.
Ben getireceğim.
Aynen W'su yok.
Annen up.
Birlik olun.
Oh, sıçrası da yok.
Güzel.
Ne yapıyor? Varım buraya lan.
Kanka o tapu tutmamız lazım.
Tayyip alır mıyız?
Mezarlarını
Ben base atıyorum şimdi.
Kanka.
işaretleyin. Anca böyle anılırlar.
Vallahi onlar yürüyor de tapu tutmamız lazım. Oğlum bir de bir direnci yok ya bunun. Biliyor musun? İşin komik kısmı orada başlıyor. Bir de hayvan gibi vuruyor kanka bana bu.
Yakalamak istediğim şey Tanrıça Avarosa'nın görkemi.
Geldim.
Ya ölecek de.
Halkımızın görkemi.
Ejder güzel, ejder, ejder.
Kanka baron girelim mi beyler?
Gireriz.
Beyler vallahi
TP atarım.
Kanka beni kesiyor. Beni...
TP atarım.
baron ya.
Oh oh oh.
TP.
Ya kanka.
Atıyorum TP. TP atayım mı?
Siktir git.
Başlayalım bilemedim.
Ölüm
Bu sadece can alıyor lan.
Şunu alalım geldim.
Baksana lavuğa can alıyor sadece. Başla.
Kanka biz bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Bunları şeye başlayabilir miyiz böyle hiç siklemeden?
gerçek buzdan yapılma yayım ve yüreğim bana yeter.
Kanka ben oynamak istiyorsanız oynarım.
Azaltalım bari ya.
Kai'Sa'yı tutarsanız.
Oynayalım ya buraya. Aha stun attı.
Hiçliğin
Bu kalkan ne kanka?
Stunladım Kai'Sa'yı.
Hedefi bul.
O şey var ha.
Kule bende.
Ben öldürdüm Lissandra'yı.
Vuruyorum da. Tamam. Oha oha, can yenilemeyi gördünüz mü?
Şey var ya, item var.
Baron başlamayak mı beyler?
Ben kabile şefiyim.
Hadi lan. Yaptın oğlum şovunu.
Savaş anasıyım.
Oo.
Çünkü başka kimse gerekeni yapmaya cesaret edemiyor.
Büyüyü sal Eren.
Al. Baron başlardık lan, jungle'lar ölü. Neyse tamam. Üst.
Oyna oyna oyna.
Ne oluyor mu?
Yes.
Geldim.
Oo, oynama oynama oynama.
Kalkanını sikeyim.
Oynarım. Ultim geliyor 5.
Yok hareket artık çok geç.
2.
Amına koyayım can dolduruyor ya.
Beni
Bana kanka
Erencan onu yeme ama dostum. ADC'sin sen.
Manam yok, manam yok, manam yok. Oynama. Sıfır.
Ah hayatım ah.
pardon, Sion'a odaklandım ya. Su çocuğa su.
Zaten ya.
Şahladım bitti beni. Siz daldınız mı yoksa?
Ne yapıyor lan o?
Ultisi yok, ultisi yok. Oo. Oo. Oo.
Kestiler ya.
Oo.
Herhalde.
Oo. Oo. Oo.
Amına
Maymun etti,
Amına koyayım o ya.
koyayım.
maymun etti kanka.
Vallahi birazcık öyle oldu. Biraz değil lan.
Bak üzerine Tugay öldü kanka.
Bayağı iyi oldu da.
Oo.
Ya aman bırakmayalım ya.
<laughs>
Ulti yedim.
Siz iyi sattınız ha. Elinize sağlık vallahi kanka. Çok tatlı sattınız yani.
Kaçman lazım Tayyip'im. Gidersem baron veririz.
Kaçalım buradan.
Freljord'u birleştireceğiz.
Bana 600 gold lazım ya ama.
Beyler ejderi salıyor muyuz? Ne yapıyoruz ya?
Şu mide doğru bir tane ulti salladım. Beklesene. Bir ulti salladım. Bekle bakayım. Tutacaksa girersiniz. Tut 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 tut.
Kim Doğuş'u? Evet.
Baron mu? Baron mu? Baron mu?
Güzel, elinize sağlık.
Baron mu?
Beyler baron ya.
Evet, çok hızlı baron.
Şimdi değil de ne zaman?
Avcı Kindred, duy beni.
Şimdi değil de ne zaman aga?
Oo anne dur bakayım.
Mid'e yürüyorum.
Yaklaştığını
Ba
Başlıyorum.
Öyle değil mi lan?
Aa dur, Tayyip'e girdi.
Tayyip almıyorum.
Tayyip'e girdiler. Tayyip'e girdiler.
Tayyip. Oo, Tayyip kanka.
Beyler bir can bıraktım.
E bir
nefes aldırmayalım.
Bir can bırak. Ultiyle kaçarım diye düşündüm tek atıp da.
iyi yaptın kanka.
Ne yapalım? Bir şey yapalım. Bir Tayyip'i boş boş kes.
İstediğimi de yapamadım.
Bunu kes bari. Bunu kes. Gelsene.
Tut o suyunu piçi.
Up.
Ultiyle kaçacak ya.
Nereye kaçacak kanka? Bizim base'e girecek her türlü. Heh. Bak kaçamadı.
Oğlum arkada siz ne yapıyorsunuz?
Freljord bir olacak.
Adam ki.
Yasuo sen gel. Sen ölüm aklın geldi oğluş gel gel. Sen ananın amına yarrak aradın gel.
O zaman Nash'i siktir edip alev aldık.
Ejder ejder.
Tam alnının ortasını.
Evet, güzel.
Apo bu ne yapıyor? W Apo. Elinize sağlık, o domaldı o. Seri domalış yaptı o. Aha.
Ay yedi.
Aa.
Ananı sik.
Ejder giriyorum ben. Baron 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 baron.
Kimse yok hayatta.
Bence
Ay ben geldim ben geldim.
Oğlum Okan da gitti.
Kanka benim gitmem lazımdı. Okan gitti.
TP geliyor, TP geliyor.
gittim ben.
O oraya TP var.
Olmaz.
Neyse Okan oyalıyor.
Ananı sikim ölüyorum ben.
Aldı ya Tayyip. Okan oyalıyor. Çok feci oyalıyor.
Gece ölüyor da ejderi çaldıracak.
Ay ben öldüm amına.
Çok iyi.
Aha tamam çaldırmaz ki.
Aha. Yasuo da geldi.
Okan yok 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 yok. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Bu abin istiyor. İstiyor bu. Oo bu nasıl istiyor kanka? Bu nasıl istiyor?
<laughs>
Apo peşine düşüyor. <laughs> Çok kötü değil.
Apo çok vuruyor ya Apo.
Yani Sion çok vuruyor. Apos virgül çok vuruyor ya.
Oğlum Yasuo'ya var ya bir koydum köyü. Anasının amcına kadar.
Ben mahvolmuş alacağım şimdi ya. Son item kritik alırım.
Of göt deliğini kaç.
Oğlum o kadar barikat birikmişken nasıl tek atamadım onu amına koyayım?
Ben tutarım.
Halkım sadece
Bir de doğru şuraya doğru bir ulti saldım. Bak şu tam. Aa, Kaysa geldi.
Buz canavar Volibon.
Tuttum ama.
Duy beni.
Ay bununla niye fight diyorsun?
Halkıma yabancılığını
Oğlum çok saçma. Büyü direnci yok bu adamın.
Fightlamıyorum ki.
Koşuyorum ben de koşuyorum ben de koşuyorum ben de koşuyorum ben de koşuyorum.
Adamın büyü direnci yok. Amına koyayım.
Geldim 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 geldim.
Fightlamıyorum ki kanka.
Ve deli gibi hasar atıyor.
Sadece buraya
Saçmalığa bak ya. Vallahi çok saçma.
Arıyorum ya.
tutabildiğim kadar tutayım da.
Siz niye fight?
Beklemedin mi sen ya?
Gel kardeş buraya.
İşte buzdoğanın öfkesi.
Hadi. Oo, çok geç geldim. Gel kaç.
Ultisi yok ki, ultisi yok ki bunun. Her
Helal Okan, bravo. Yine o uçu. Kardeşim yandan hemen stack var.
Nasıl? Daha ne yapacağım kanka?
Kanka ayakkabı ayakkabısı ayakkabısı.
Allah'ım ya. Lan adamın beyniyle oynuyorum yine.
Kaçarsın Eren oradan.
İnşallah.
Kanka canları bir ejder alamaz bunlar ya. Okan da botta. Hadi Eren onu kes, kaç kaç.
Hadi oğlum. Aha ilk defa arındır işe yaradı amına koyayım.
Arkana bakma. Arkana bakma kaç. Kanka
Kaçıyorum.
Eren canını aldığımızı aldım.
kesemezsin. Eren mahvolmuş oluyorsun değil mi?
Kimse okumdan kaçamaz.
Evet.
Tamam.
Ya gelme artık.
Var mı Eren buraya?
Geldim.
Hedefi bul. Amacımdan asla
Annen.
Benden mi alacaksın? Amına koydum bunu oğlum sana.
Göremiyorum. Totem.
Atabilir. Alo.
Benden mi alacaksın oğlum?
Güzel.
Okan vallahi korktum.
Yok kanka sen rahat ol.
Oha kanka.
Ölüm yağmuru.
Geldim geldim geldim.
Ya bunlar bize.
Geldim.
Ha Lissandra burada, Lissandra burada.
Yay benim.
Güzel.
Salak ya.
Aha çok iyi. Aha yiyecek o stun'ı, yiyecek yiyecek yiyecek. Aha yedi. Çok güzel işte bu ben.
Ya bana mı attın gerçekten ya?
Anne.
Aynen kanka. Bunun ultisinden korkuyorum.
Kahraman olacak oğlum. Bırakın Apo'yu, kahraman olacak.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
W'm var içeride.
Yasuo bende ya.
Hayır tek atma ona.
Kestim kestim kestim.
Gel gel sen gideceğim. Çok güzel.
Her türlü kestik de.
Evet bravo Eren. O annem.
Kerem. Yiyecek bu seni.
Annen unuttum bunu. Time senin için bir tane ulti sallayacağım oraya. Görürsem.
Buna koyayım 1200 stack olacağım. Apo apo apo.
Allah bereket versin.
Satmayın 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 oraya.
Tamam dalma dalma daha dalma. Dalma dalma dalma.
Ben yokum ben yokum ben yokum ben yokum ben yokum ben yokum.
Abi bak 10.000 kere dedim ki dalma dedim daha ama
Gel bana, gel bana. Gel.
At kafası.
dalma bak. Dalma Türkçe bak
Ya Muhammed.
Oğlum.
dalma.
Heh. Lan oğlum adam oraya gitti.
Kendi kaderimizi kendimiz çizeriz.
Annem.
Oyalayın oyalayın oyalayın. Yarıyorum yarıyorum yarıyorum.
Yarıyorum kardeş.
Kalamamalı.
Ya sıçra atamadım.
Amına koyayım, her şeylerini attılar. Kayısa, o, bu, şu hepsi attı.
Eren bitiriyor lan, tutun şunları. Bak şu ikisini bozarsanız.
Ben bir savaş anasıyım.
Kaysa kaysa kaysa.
Tek adına yemin.
Vallahi bitiyor daha. Aha biri geliyor Eren sadece.
Az siktir.
Aha hadi oğlum.
Umursamam ki. Annen.
Ananı avradım.
Ananı.
Totem attı mı atmadı mı?
Te yok ki. Of. Neyse en azından bitiremezler, öyle düşünelim.
Ya buradan da bitebilirdi Okan.
18.
Bitireyim derken.
Mutsuzken umut vermek.
Bir.
Çekiyorum.
Gelemez bana ya.
Oo bak Okan'a kalkıyor. 5 kişi kalkıyor Okan'a.
Oğlum direkt ne yapsak?
Çok hızlı şunu alsan, çok hızlı şunu al. Şunu yok et, yok et, yok et.
Beyler burada bitti burası. Bitti burası.
Oo ananın
Eren
Bitti burası.
amı ya.
ölme orada. Eren ölme, Ruh geliyor.
Oğlum bu ne?
Ruh geliyor anne.
Oğlum adamlar 4 kişi mid. Bu ne cesaret amına koyayım. Her şeyler açık. Biri gidip bitiremiyor
Son üç kız
Beyler kaçan
mu?
kardeş.
kaçsın.
Ben de koşuyorum. Ben de koşuyorum. Ben de koşuyorum.
Apo gidip bitirsene şunu oyunu.
Katlanacak gücü bahşedin.
Nasıl bitireyim?
Apo
Savaşmam
Helal Eren
birisi de
gerekenlerle savaşacak cesareti verin.
Okan. Okan demişim. Pipe sen bitirdin lan.
Gerçeği görecek bilgiyi verin.
Oğlum adamlar 4 mid yapıyor. Cesarete bak. Bütün her şeyler açık. Ne tutacağım.
Bir saniye bas bas.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
basamadım.
Yarrayı Apo
Ne bitti.
Ya kanka.
git bitir
Yarrayı amına.
Apo koş bitir.
oyunu bakayım lan.
Apo koş bitir. Apo koş bitir.
Apo şey
Koş bitir. Başka şans yok.
Ne bitirecek oğlum, bitiremez.
yapamazsın.
Tut Apo, minyon tut.
Kanka
Siktir et.
Lan nasıl tutacak 5 kişi burada adam tek başına?
Bitirmeye çalış.
Bence max
tutamaz ki
Kanka nasıl
yapabiliyor oyunu
5 kişi.
bitirecek?
bitirmek.
Bitirmeyi dene.
Apo koş. Apo koş.
Bitirmeyi dene.
Apo koş. Apo koş.
Koş.
Bence bitiremez ya.
Sıçra mıçra her şeyi at.
Kanka şey yapması lazım.
İmkanı yok.
Sen söyle Okan 5 kişi tutamaz. Sion zaten kulelere tek atacak.
Minyon.
Ay yetişemi.
Apo totemle bırak yol.
Sıçra falan at, sıçra falan at. Yok ya bitti.
Hadi.
Oğlum kanka.
Yok yok. Ya ah.
Bir şey söyleyeyim mi? Direkt yola koyulsa bitirmiştik oyunu.
Evet.